Evet, merhabalar. Bursa'dan yola çıktık. Kütahya, Burdur, Antalya'ya doğru devam ediyoruz. Ama herhangi bir programımız yok. Çam ağaçlarının birleşmesi çok güzel. E, gölü biraz daha yüksekten görüyoruz. Aşağıdaki manzara, gölün görüntüsü gerçekten güzel. E, hızlı yol alamıyoruz. Yol çok geniş değil. Ama e, asıl yolun darlığından ziyade manzaranın güzelliği gidişimizi engelliyor. Sık sık durup fotoğraf çekiyoruz. Kampta temel ihtiyaçları karşılayabileceğimiz küçük bir bakkalı var. Meşrubat sorunu yok. Ekmek için önceden haber vermek gerekiyor. Ee, girişte hemen gayet temiz küçük tuvaletleri var. Kamp alanı ortadan akan dere ile ikiye bölünmüş durumda. Ee, bir tarafa motokaravanlar geçemiyor. Orada çadırlar kuruluyor. Çadır alanları var. Ortadaki küçük derede ise yavru balıklar, kur, kurbağalar, kaplumbağalar, küçük su yılanlarını görmek mümkün.
E, kamp alanı çok geniş değil, çok büyük bir alan değil. E, bu sebeple de e, gerçekten insan burada huzur buluyor. Özellikle gün doğumunu mutlaka seyredin. E, gerçekten çok keyifli.